Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marsan. Bugünkü videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. Bu videoda E B iki N I W başvurularında sıkça karşılaşılan R F E yani ek belge talebi sürecini ele alacağım. R F E yani Request for Evidence nedir, neden gelir, tipik olarak hangi konularda soru sorulur ve bu sorulara nasıl güçlü, ikna edici ve zamanında yanıt verilir? Tüm adımları net ve anlaşılır bir dille anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. E B iki N I W başvurusu Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi alanında uzman kişilerin iş teklifi ya da işveren sponsorluğu olmadan Green Card almasına imkan tanıyan özel bir başvuru türüdür. Ancak çoğu zaman U S C I S dosyayı incelerken ek belge talebinde bulunabilir. Bu talep Request for Evidence yani R F E olarak adlandırılır. R F E almak başvurunuzun reddedileceği anlamına gelmez. Aksine U S C I S'in bazı noktaları daha iyi anlamak, açıklığa kavuşturmak ya da ek kanıt talep etmek istediğini gösterir. Burada kritik olan bu talebe doğru, kapsamlı ve stratejik bir şekilde yanıt verebilmektir. Çünkü R F E'ye vereceğiniz yanıt başvurunuzun nihai sonucunu doğrudan etkiler. Bu videoda R F E geldiğinde nasıl bir strateji izlenmesi gerektiğini, hangi tür belgelerin sunulmasının faydalı olacağını ve yanıtların nasıl yapılandırılması gerektiğini örneklerle birlikte adım adım açıklayacağım. R F E'ye yanıt verirken ilk adım U S C I S'in gönderdiği mektubu dikkatlice okumaktır. Çünkü her R F E dosyanızdaki belirli bir konuyla ilgilidir ve U S C I S tam olarak hangi noktaları netleştirmek istediğini açıkça belirtir. Bu aşamada hangi kriterler veya beyanlar için ek kanıt istendiğini doğru anlamak vereceğiniz yanıtın yönünü belirler. Genellikle R F E'lerde üç ana alana odaklanılır. Birincisi başvuru sahibinin alanındaki uzmanlık düzeyi, ikincisi yapılan çalışmaların ulusal öneme sahip olup olmadığı, üçüncüsü ise kişinin Amerika'da bu çalışmaları sürdürebilme kapasitesidir. Örneğin U S C I S sizden çalışmalarınızın Amerika ekonomisine, kamu yararına veya topluma sağladığı somut katkılara dair ek kanıtlar isteyebilir. Bu durumda genel ifadelerden kaçınmak ve somut örneklerle desteklenmiş belgeler sunmak gerekir. Bilimsel bir alanda çalışıyorsanız çalışmalarınızın akademik atıf sayılarını, araştırmalarınızın uygulama alanlarını veya kamu yararına sağladığı katkıları açık şekilde göstermelisiniz. Eğer mühendislik, teknoloji veya girişimcilik gibi uygulamalı bir alandaysanız geliştirdiğiniz projelerin ekonomik değerini, patent belgelerini veya çalışmalarınızın Amerika'daki şirketler tarafından nasıl kullanıldığını mutlaka belgelemelisiniz. Kısaca R F E yanıtı yalnızca ek bilgi sunmak değildir. Aynı zamanda U S C I S'in görmek istediği bağlantıyı belgelerle birlikte stratejik biçimde kurma sürecidir. R F E'ye verilen yanıtlar sadece belge sunmaktan ibaret olmamalıdır. Belgelerin yanında tüm kanıtları bir araya getiren ve bunların anlamını net biçimde açıklayan güçlü bir açıklama metni de yer almalıdır. Bu metin aslında bir tür savunma dilekçesi işlevi görür. Unutmamak gerekir ki U S C I S memuru sizin alanınızı veya teknik detayları sizin kadar iyi bilmez. Bu nedenle her kanıtın neyi ispatladığını açık, sade ve yönlendirici bir dille anlatmak çok önemlidir. Örneğin yalnızca bir atıf listesi sunmak yeterli değildir. Bunun yerine bu atıfların hangi çalışmalarda, hangi bağlamda ve neden önemli olduğunu kısa ama net bir biçimde açıklamalısınız. Aynı şekilde belgeleri sadece liste halinde göndermek yerine her birinin altına açıklayıcı bir not eklemek etkili olur. Mesela bir destek mektubu gönderiyorsanız altına şu tür bir açıklama ekleyebilirsiniz. Bu mektup başvuru sahibinin geliştirdiği yöntemin Amerika'daki kamu kurumlarında uygulanabilirliğini desteklemektedir. Bu tür kısa ama açıklayıcı notlar belgelerin U S C I S memuru tarafından daha kolay ve doğru şekilde yorumlanmasını sağlar. Böylece dosyanızın genel anlatısı daha güçlü ve ikna edici bir bütün haline gelir. R F E'ye yanıt verirken yapılan en yaygın hatalardan biri belgelerin düzensiz veya rastgele şekilde sunulmasıdır. Oysa R F E yanıt dosyasının profesyonel bir rapor düzeninde hazırlanması gerekir. Belgeler mutlaka mantıklı bir sırayla konu başlıklarına göre ve kronolojik biçimde düzenlenmelidir. U S C I S memurları karışık ve dağınık dosyalarla uğraşmak istemez. Açık, sistematik ve iyi organize edilmiş dosyaları daha kolay değerlendirir. Bu nedenle her belgenin bir başlığı, kısa bir açıklaması ve referans numarası olmalıdır. Yanıt hazırlarken Response to R F E başlıklı bir kapak mektubu oluşturmak da büyük önem taşır. Bu mektupta R F E'de yöneltilen her soruya hangi belgeyle yanıt verildiği açık ve numaralandırılmış şekilde belirtilmelidir. Bu yaklaşım U S C I S memurunun dosyayı çok hızlı anlamasına, belgeleri doğru bağlamda değerlendirmesine ve sizin yanıtlarınızın güvenilirliğini artırmasına yardımcı olur. Kısacası R F E'ye verilecek yanıt yalnızca içerik açısından değil, sunum ve düzen açısından da profesyonel bir izlenim bırakmalıdır. Somut bir örnek üzerinden açıklayalım. Diyelim ki U S C I S sizden çalışmalarınızın Amerika'daki ulusal öneme sahip olduğunu gösteren ek kanıtlar talep etti. Bu durumda yalnızca özgeçmişinizi ya da akademik geçmişinizi göndermek yeterli olmaz. Bunun yerine çalışmalarınızın Amerika'da nasıl bir etki yarattığını somut biçimde gösteren belgeler sunmalısınız. Örneğin araştırmanızın Amerika'daki üniversiteler, kamu kurumları veya özel sektör tarafından nasıl kullanıldığını belgeleyen raporlar, medya haberleri, destek mektupları veya sektörel yayınlardan alıntılar eklenebilir. Eğer bir projeniz patent aldıysa patent belgesini de yanıtınıza dahil etmeli ve bu patentin Amerika'da ticari veya teknolojik bir değeri olduğunu gösteren kanıtlarla desteklemelisiniz. Ayrıca her belgenin altına kısa ve açıklayıcı bir not eklemek çok önemlidir. Örneğin bu patent Amerika'da enerji verimliliğini artıran X teknolojisinin geliştirilmesine doğrudan katkı sağlamıştır. Bu şekilde hazırlanan belgeler U S C I S memurunun yalnızca verileri değil, bu verilerin arkasındaki anlamı da kolayca kavramasına yardımcı olur. Yani Güçlü bir R F E yanıtı sadece belge yığını değil, belgelerle birlikte anlamlı bir anlatı bütünlüğü sunmalıdır. Ayrıca R F E'ye yanıt verirken en kritik unsurlardan biri zamanlamadır. U S C I S tarafından gönderilen mektupta belirtilen son teslim tarihine mutlaka dikkat edilmelidir. Bu tarih kesindir ve genellikle uzatma yapılmaz. U S C I S belirtilen tarihten sonra gönderilen belgeleri kabul etmez. Bu durumda dosya doğrudan reddedilebilir. Bu nedenle R F E alındığı anda vakit kaybetmeden hazırlıklara başlanmalıdır. Belgelerin toplanması, açıklama metinlerinin hazırlanması ve dosyanın düzenlenmesi zaman alabileceği için sürecin erken başlatılması çok önemlidir. Eğer R F E kapsamı genişse veya teknik, akademik ya da profesyonel içerik barındırıyorsa profesyonel bir göçmenlik avukatından destek almak da oldukça faydalıdır. Unutmayın, R F E süreci doğru yönetildiğinde dosyanın güçlendirilmesi için önemli bir fırsattır. Stratejik, belgeli ve sistematik şekilde hazırlanan yanıtlar U S C I S gözünde güvenilirlik yaratır ve onay alma olasılığını önemli ölçüde artırır. Sonuç olarak E B iki N I W başvurusunda R F E almak olumsuz bir durum değil, sürecin doğal bir parçasıdır. Aslında U S C I S'in sizden ek kanıt istemesi dosyanızı daha güçlü hale getirme fırsatı sunar. R F E eksik görülen noktaları açıklığa kavuşturmak ve başvurunuzu daha ikna edici hale getirmek için ikinci bir şanstır. Başarılı bir R F E yanıtı hazırlamak için belgeleri yalnızca liste halinde sunmak yerine anlamlı bir hikaye çerçevesinde düzenlemek gerekir. Her belgenin neden önemli olduğunu açıklayın. U S C I S'in yönelttiği her soruya ayrı ayrı yanıt verin ve bu yanıtları kanıtlarla destekleyin. Ayrıca dosyanın düzenli, numaralandırılmış ve profesyonel biçimde hazırlanması da büyük fark yaratır. Bu şekilde hazırlanmış bir R F E yanıtı yalnızca başvurunuzu güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda sizin profesyonel yaklaşımınızı da yansıtır. Her detaya özen gösteren, kanıtlarını açık ve stratejik biçimde sunan bir başvuru sahibi U S C I S gözünde güven oluşturur ve onay alma şansını önemli ölçüde artırır. Konuyla ilgili burada değinmediğim veya sormak istediğiniz başka bir husus varsa ofisimizden danışmanlık alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve benzer içerikler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.